Kız kalıyor.
Balkan ne yapıyorsun? Yapma yavaş.
Kız kalıyor. Kız buradan gittiği anda Alpanlar tarih olur.
Ne demek istiyorsun sen?
Misafir geldi. Aç kapıyı.
Kim o misafir?
Konunun diğer muhatabı.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Gel misafir gel. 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 Gel.
Çok geçmiş olsun Balkan. Allah yakında tamamını erdirir, merak etme. Nefret edenin bol ne de olsa. Bugün olmadı ama yakında sokarlar seni toprağa.